İlk gece söyledim ben sana değil mi? Eğer yatağına giriyorsam evleneceğiz diye dedim ben sana değil mi? Ya söylesene. Söylesene annene Cenk. Söyle hadi. Sen de biliyorsun evleneceğimizi söyle. Bunu benim sana söylediğimi söyle.
İşte bu özgüvene bayılıyorum ben ya. Vallahi bu kız çok iyi anne. Çok iyi. Çok iyi bir kız.
Oğlumla ilgili nasıl bir hayal alemine daldın ya da ne gibi psikolojik sorunlarım var gerçekten bilmiyorum ama bak damat kaçtı.
Sevdin mi çorbayı? Babaannem yaptı. Bak nasıl da iştahın açıldı. Günden güne daha da iyi olacaksın.
O hiçbir yere kaçamaz. Onu ben tutamazsam kocanız tutar. Şeniz Hanım, bilmiyorsunuz galiba. Ama beni buraya kocanız getirtti. Beni seçti. Beni. Üstelik oğlunuzla evlenmem için üstüne bir de para verdi. Ya.
Kızına hemşire diyoruz, yeğenimizi emanet ediyoruz. Sonra da internetten pavyon görüntüleri çıkıyor karşıma. Yeğenimi kime emanet ettim ben? Ha? Kime? Hemşireye mi, pavyon kızına mı?
Benim kızım gözü gibi bakıyor senin hastana. Şarkı söylemişse ne zararı var senin yeğenine?
Bana uydurduğun her şeyi Agah Bey'e de söyleyeceksin. Ama sonrasında bu evden nasıl çıkacağına dair sana en ufak bir garanti veremiyorum.
Benim kimseden korkum yok. Ne senden ne de kocandan korkmuyorum ben.
Bu da mı danışıklı dövüş Seher Hanım? Küçüğü evlendireyim, büyüğü de şarkıcı yapayım hesabında mısın sen? Kaç para veriyorlar pavyondan?
Agah!
Agah Bey?
Çık dışarı!
O kadın sana tokat mı atacaktı? Ne bakıyorsun hala oraya? Yürü.
Ya anne, sen niye vuracaktın adama?
Ablan nerede? Agah! O kadın sana tokat mı atacaktı?
Sen de Şeniz. Dışarı.
Çıkmıyorum. Bana şu parayla satın aldığın müstakbel gelin hikayesini açıklayana kadar çıkmıyorum.
Ah Neriman ah. Büyük kaynana olacaktın.
Anca el alemin karnını doyurmak için ayaklarını şişir. Of.
Ya bırak peşimi, ben yapmadım diyorum. Bırak.
Bismillah, ne oluyor?
Gel buraya. Sen yaptın. Bunu bana sen yaptın.
Ceren, cevap ver ablana.
Kız ne oluyor Allah aşkına?
İftira atıyor babaanne, iftira.
Sen yaptın. Bunu da yaptın. Hiç utanmadan yine sırtımdan vurdun beni.
Bak hala iftira atıyor ya.
Söyle hadi, söyle. Yine ben yaptım de. Buraya gelmek için kurduğun tuzağı anlat. Ha? O gün buraya gelmek için vurdun beni. Ya bugün, bugün niye vurdun beni?
Üç kuruşluk insanları başımıza musallat ettin. Bir de bu insanlara para teklif ettin. Üstelik bunu benden habersiz, benden gizli yaptın. Sonuç. Kendi evimizde saygısızlığa uğruyoruz. O çocuklarına aile terbiyesi vermemiş kadın sana tokat atmaya kalkacak kadar delirmiş. Hayır, biz burada neyi konuşuyoruz? O insanları kovmak için neyi bekliyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Bırak babaanne ya, bırak. Ben yapmadım diyorum sana, ben yapmadım. İspatla hadi, ispatla, ispatlayabiliyor musun?
Ceren bak son kez söylüyorum, doğruyu söyle.
Doğruyu söyleme. Kızım bin bir yalanla kandırmış seni, astrolist olmuş, sen hala Cemre'nin tarafındasın anne.
Yazık. Çok yazık sana.
Hadi be oradan. Ben senin derdini biliyorum kızım. Kendi videonu yüklemişsin internete. Belki popüler olurum, keşfedilirim diye. Gelmişsin burada annemin gözünün önünde bana iftira atıyorsun. Ne oldu Cemre Hanım? Kimse beğenmedi mi bülbül sesini? Unlike mı yedin? Onun arasını mı alıyorsun benden?
Onlara bir kere yol verdin. Bak, attığın tek bir geri adımda tepemize çıktılar. Agah, bir saniye daha beklemeden ben artık bu insanları evimde istemiyorum. Baba! Baba! Damla! Damla!
Ne oldu? Ne oldu?
Ya çocuk ölecek diyorum, anlamıyor musun ya? Bıraksana, söyle şu adamları. Ya bırak! Bırak!
Bak şuna ya. Ne kıymetli şoförü varmış hanımefendinin. Fiyat performansı iyi herhalde.
Ya bırak! Düzgün konuş köpek! Düzgün konuş!
Rıza, getir.
Ya anlamıyor musun bak? Ya bizim arabanın borcunu ödemek için çalışıyor çocuk, anlamıyor musun?
Biz derken? Önce biz sizden bahsedelim. Al bakalım. Al şoförünü başına çal.
Kızım niye beni aramadın? Hastaneye niye götürmedin?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum ben ne yaptım.
Agah yüklenmesene kıza, görmüyor musun halini?
Ceren düzgün konuş.
Düzgün konuş mu? Yalan söyleyen bu, sırları olan bu, astrolist olan bu. Ama sürekli azar işiten ben, öyle mi anne?
Aptal! Farkında değil misin? Sadece sırrımı değil, hayallerimi paylaştım ben seninle. Kardeşimle, annemle paylaşamadığım hayallerimi paylaştım. Annem benim sesimi hiç duymadı. Annem benim sesimi hiç dinlemedi. Ama sen kardeşimdin. Sen sesimi duydun. Sen sesimi gerçekten duydun sandım. En kötüsü de ne biliyor musun? Sen benim şarkılarımı gerçekten duydun sandım. Abla, ya ben yapmadım diyor.
Seher, Neriman koşun çabuk koşun.
Fazla uzağa götürme, kısa sürecek.
Ne oldu sana?
Kerem yolumuzu kesti. Adamları dövdü çocuğu sonra beni üstüne attı.
Sen iyi misin peki?
Ben iyiyim. Ay, çok kötü. Eşinizle konuşamadınız herhalde. Tabii. Kızınız yüzünden benim kardeşimin başına yine bir bela geldiği için vaktiniz kalmamıştır diye düşünüyorum. İtiraz etmeyeceksiniz herhalde. Damla yüzünden olduğunu anlamak için dahi olmaya gerek yok. Eşiniz bu gece bu konuyla ilgilenir. Ama yarın gündeminde ben olacağım. Siz dua edin benim kardeşimin başına hiçbir şey gelmesin. Susup bakmak için çağırmadınız herhalde beni, değil mi? Kusura bakmayın, ben burada durup sizin konuşmanızı bekleyecek değilim. Kardeşimden haber bekliyorum ben. Onun dışındaki her şeyi yarına bıraktım.
Sen kendini daha iyi sanan bir aptal mısın yoksa psikolojik problemlerin mi var? Şuursuz megalomani falan gibi. Samimiyetle soruyorum. Bu bir çeşit şov mu? Yoksa daha vahimi? Sen gerçek misin?
Yeter. Şeniz Hanım yeter. Siz her canınız istediğinde beni karşınıza alıp hakaret edemezsiniz.
Sen gerçeksin. Gerçekten. Sen gerçeksin. Sen oğlumla evleneceğine gerçekten inanıyorsun. Sen kendini oğlumun yanına yakıştırıyorsun.
Siz beni o mükemmel soyadınıza da, o dünyanın 8. harikası oğlunuzun yanına da sabaha kadar yakıştırmayın. Yakıştırmayın. Ya babası yakıştırdı benim diyorum, babası. Üstelik üstüne para verecek kadar yakıştırdı.
Babası yakıştırdı. Babası üstüne para verecek kadar yakıştırdı. Peki ama kime? Seni kime yakıştırdı? Hadi gel. Gel de göstereyim.
Bir şey ima etti. Vallahi bak yani böyle imalı imalı dedi oğlum. Ay git yukarıda bekle dedi. Yani neyi bekleyeceksen ben, değil mi?
Niye geldik buraya? Burası o şeyin odası değil mi?
Aa, ne kadar kabasın küçük kız. Peki sen hiç şeyi gördün mü?
Niye görecekmişim ben onu? Ben hemşire değilim. Beni ilgilendirmiyor o şey.
Çok ayıp. İnsan hiç müstakbel kocasına şey der mi?
Bak, kocam seni kime yakıştırmış. Git, git yakından bak.
Yalan, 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 yalan söylüyorsun sen, yalan. Söyle, söyle kimin için aracı olduğunu söyle. Ben buraya niye geldim söyle. Kimin için geldim söyle. Ben kiminle evlenmeye geldim. Söyle ya, doğruyu söyle.
Benim değil, babaannenin yalanı.
Hayır, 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 hayır.
Zavallı şuursuz. Kendini uyanık sanan küçük aptal. Oğlumla Cenk Karaçay'la evlenmek için üstüne para alacağına inanabilmek. Nasıl bir akıl tutulması bu? Aa tabii. Kendini beğenmişlik de böyle bir şey olsa gerek.
Dokunma! Bana dokunma! Dokunma lütfen, dokunma bana. Dokunma!
Midenden daha büyük dertlerin var.
O benim umurumda değil. Anlıyor musun? Benim umurumda değil.
Kimin yatağına girdiğine dair en ufak bir fikrin yok, değil mi? Benim oğlum senin gibi onlarcasıyla eğlenir. Biz adlarını bile bilmeyiz.
Ben de kocana giderim. Gider oğlunun beni nasıl kullandığını anlatırım. Her şeyi anlatırım. Sonra ne olacak? Buna ne diyecek peki kocam? Buna ne diyecek?
Bilmem. Anlat bakalım ne diyecek? Ne yapacak sanıyorsun? Oğlunu zorla nikah masasına mı oturtacak? Kapısından kovduğu, paçasından silkelediği kıza gelinim mi diyecek? Hiç sanmıyorum. Ama istersen dene tabii. Dene ve gör. Sen daha ne olduğunu anlamadan Cenk'in arkasından su dökerken bulursun kendini. O Amerika'ya geri döner. Gününü gün eder. Peki ya sen? Agah Bey'e gittin, olmadı. Peki sırada kim var? Anne. Hadi git annene ağla. Evin oğluyla yatıyorum diye git annene ağla. Peki annen seni nasıl avutacak?
Kızını kolundan tuttuğu gibi köyüne götürüp bulduğu ilk hayırlı kısmete bedavaya kakalayarak mı?
Uzun bir geceydi. Abilik mevzularındaydım.
Bak kim geldi.
Sen bu gece affet beni. Ben yarın gece telafi edeceğim yavrum.
Cenk ve kadınları. Biraz kalabalık olduğunuzu söylemiştim. Hadi topla kendini. Geldi, hadi git oğluma ağla. Anlat hikayeni oğluma. Bakalım onu bir kere daha güldürebilecek misin?
Sen anneme bakma ya. Ara sıra uğra bana.
Ben yapacağımı yaptım. Sıra sende.
Bak senin bahsettiğin çocuk Amerika'da mankenlerle takılıyor.
Emin misin sen? Bu oğlan bakar mı bana? Az kaldı az. Yakında bu mumları kocanla romantik yemeklerde yakacaksın.
Yalan, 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 yalan.
Sabah annemler seni böyle yarı çıplak gördüğünde fenalık geçirmişler. Cemre'yi böyle yarım yamalak gördüm ama esefle kınadı seni.
<laughs> Evet, ablam biraz suratsız senin değil mi?
Çok kibarsın aşkım. Sıkıcı diyelim biz ona. Böyle basit. Mıy mıy biraz. İçi geçmiş onun, içi yaşlı o. Zaten bu hayatta şarkı söylemekten başka da zevk yok onun.
Ablan şarkı mı söylüyor? Aa, yani bir an kafamda canlandıramadım da.
Aa, ben canlandırayım sana.
Sadece ufak bir başlangıç. Eğlenceli olacak. Sana iyi de gelecek. Söz veriyorum. Gelmişler bile.
Siz 2 dakika bekleyin. Ben hanımefendiye haber verip geliyorum.
Bizim için geldiler Nurten Hanım. Buyurun. Aşağıda çalışacağız, havuzda.
Sen ne yaptın öyle? Kafana göre doktor çağırmışsın. İzinsiz olur mu? Hem havuza da sokacaksın.
Fizik tedavi için geldiler. Su terapisi yapacaklar.
Nedim Bey bir senedir fizik tedavi almıyor. Hem bunlar başka hastaneden gelmiş. Şeniz Hanım kabul etmez profesörün göndermediği kimseyi.
Nedim Bey benim sorumluluğumda. Kimseden izin almak zorunda değilim. Buyurun. Siz merdivenlerden, biz asansörden.
Sen görürsün izin almamayı.
Şarjım bitecek. Ne o? Beğendin herhalde az solistimizi.
Yok, tarzım değil benim.
Benim de hiç tarzım değil biliyor musun? Basit biraz. Ama ne yapayım işte ablam. Allah ses vermiş, gerisini de koyvermiş. Neyse. Acayip ucuz değil mi? Yani böyle hep pavyon işi.
Misafirleri soyunma odasına götür lütfen. Ceren Hanım, bekletmeyelim.
Tabii. Buyurun.
Tamam. Sakin ol, gitmeyecek. Nedim tamam.